Burası Kınık Delez Yaşam Vadisi. Kınık'ın merkezine çok yakın bir noktada 24.000 metrekare rekreasyon alanı. Bizden çok önce büyüklerimiz 50-60 yıl önce diktiği ağaçları biz rekreasyon olarak peyzajını yaptık. Taş duvarlarla ördük. Yürüyüş yolları, akarsu ile birlikte açık teras kafeleri, mangallık alanlar, çocuk parklarıyla bir yaşam vadisi haline getirdik. Daha en üst noktada çok katlı bir binamızda çok amaçlı salon, kafesi ve manzara teras kafesi de var. Açık teras kafesinde de halkımıza hizmet vermeye çalışıyoruz. Piknik alanlarında masalarımız ve kamelyalarımıza aileler evden getirdikleri kendisi boğaça böreğini de getirebilirler. İsterlerse, dilerlerse bizim büfelerimizden alışveriş edebilirler. Etini kendisi getirip mangalını bizden alabilir, semaverini alabilir ama hiçbir şey getirmeden de gelebilir. Yukarıdaki teras kafe tabii ki belediye sosyal tesisinin direkt kendimizin işlettiği bir kafede de size hizmetimizdeyiz. Burası haftanın 7 günü açık. Genellikle hafta sonu sabahtan ama hafta içi saat 17 ila 24 arasında halkımıza hizmet veriyoruz. Genel peyzajı aydınlatmasıyla, güvenlikleriyle birlikte gece 24'e kadar güvenli bir şekilde mangal yapılabileceği bir aile ortamı. Delez Yaşam Vadisi yeni bir nefes olarak Kınık Belediyesi'nin tamamen kendisinin işlettiği seyir teraslarıyla, manzara kafesiyle, mangallık çay alanlarıyla tüm halkımızın hizmetinde. Emeği geçen bizden önce de bu ağaçları diken tüm büyüklerimize teşekkür ediyoruz. Destek olan da İzmir Kalkınma Ajansı ve ekibimize de teşekkür ediyoruz.